Şimdi bu videoda şu sorunun cevabını arayalım. Hangi fonksiyonların türevini alabiliriz? Alabiliriz? Yani her fonksiyonun türevi alınabilir mi? Bu konuda bir problemle karşılaşabilir miyiz? Türevin tanımı neydi? Hatırlayalım. Türevin tanımı, yani f gibi bir fonksiyonun varsa f'in türevi x eşittir limit h sıfıra giderken fx artı h eksi fx bölü h idi. Dolayısıyla bir türevin, bir fonksiyonun türevinin var olabilmesi için bu limitin var olması gerekir. Var olması gerekli. Peki ne gibi sorunlarla karşılaşabiliriz? Bu limitin var olmadığı durumlar neler olabilir? Bir bakalım. Örneğin e, keskin nokta içeriyorsa bir fonksiyon, bu noktada türevi yoktur. Neyi kastediyorum? Şöyle bir şey. Bir fonksiyon düşünün. Örneğin şu şekilde x eşittir a noktasında böyle bir sivri noktası, keskin noktası varsa x eşittir a noktasında. O halde de diyeceğiz ki bu fx gibi bir fonksiyonsa fx fonksiyonunun x eşittir a noktasında türevi yoktur. Neden yoktur? Türev neydi hatırlayın. Türev belli bir noktada, değil mi? Bir eğrinin belli bir noktasındaki teğetin eğimiydi. Başka bir şey değil. E bu, bu x eşittir a noktasını düşünürseniz teğet doğrusunu düşünün. Bu teğet doğrusunu mu düşüneceğiz? Yoksa şu teğet doğrusunu mu düşüneceğiz? Dolayısıyla aslına bakarsanız yukarıdaki limitin sağdan ve soldan limit değerleri farklı olduğu için e, yukarıdaki limit yoktur ve bu nedenle bu fonksiyonun da x eşittir a'da türevi yoktur dememiz gerekli. Başka nasıl sorunlar olabilir? Başka nasıl sorunlar? Şöyle bir şey olabilir. Mesela yine bir fonksiyon düşünelim. Ee, örneğin bu fonksiyon düz çizgi içeriyorsa burada istediği gibi devam edebilir. Ama x eşittir a noktasında bu fonksiyon düz düz çizgi ise, dikey çizgi ise diyelim, dikey çizgi ise bu dikey çizginin eğimi e, eğimi tanımsızdır. Burada eğim tanımsız. Dikey çizginin eğimi tanımsızdır. Bu nedenle bu noktada yine x eşittir a noktasında türev yoktur dememiz gerekli. Burada tabii x eşittir a noktası için konuşuyoruz. Yani bu fonksiyonların diğer noktalarda türevleri bulunabilir. Ama x eşittir a'da sorun vardır. Bu iki sorun olduğu zaman türevi bulamayız. Örneğin nasıl bir fonksiyon? Şöyle bir örnek yapalım. Mesela fx eşittir mutlak değer x ifadesinin grafiğini hatırlıyor muyuz? Ya şu şekilde bir şeydir yaklaşık olarak. Ee, şöyle düz çizgi ama bu şekilde x eşittir sıfır noktasında kırılır. Dolayısıyla fx eşittir mutlak değer x fonksiyonunun da x eşittir sıfır noktasında türevi alınamaz diyeceğiz. Türevi alınamaz. Yoktur.
Peki başka ne olması gerekli? Eğer şöyle diyelim, eğer bir fonksiyon bir fonksiyon bir noktada sürekli değilse, sürekli değilse ne diyeceğiz? Ee, bu, bu noktada fonksiyonun kesinlikle türevi yoktur. Yani türevi alınamaz, bulamayız. Ee, hangi fonksiyonlar sürekli değildi? Örnek olarak hatırlayalım. Örneğin bir fonksiyonda kırılma, kopma gibi durumlar varsa, şu şekilde bir e, kırılma, kopma, böyle şeyler içeriyorsa, şöyle bir fonksiyon düşünelim işte. X eşittir a noktasında bu fonksiyon kırılmış. Dolayısıyla yine x eşittir a noktasında bu fonksiyonun türevi yoktur diyeceğiz. Başka nasıl oluyor? Mesela bu noktada bir problem var. Ne var mesela? Fonksiyonda delik var x eşittir a noktasında. E, o halde x eşittir a noktasında fonksiyonda delik varsa bu fonksiyonda x eşittir a'dan geçen teğeti çizemem değil mi? Dolayısıyla türevi de yine yoktur. Zaten sürekli de değildir diyeceğiz. Ee, burada şu bunun bu ifadenin yine aynı şekilde tersini de düşünebiliriz. Bazen işimize yarayacağız, yarayacak. Eğer ne diyeceğiz? Eğer bir fonksiyonun bir noktada türevini bulabiliyorsak, bir noktada türevi bulunabiliyorsa, biliyorsa o noktada fonksiyon kesinlikle süreklidir. Kesinlikle süreklidir diyebiliriz. Yani e, fonksiyonların sürekli olup olmadığını araştırırken de yine o noktada türevi varsa eğer fonksiyonun kesinlikle o noktada sürekli olması gerektiği yorumunu çıkarabiliriz. Evet, hangi fonksiyonların türevini alabiliriz'i e, anlatmaya çalıştık. E, tabii ki bu gibi sorunlar haricindeki, e, bu gibi sorunlar içermeyen fonksiyonların her fonksiyonun türevini almamız mümkün. Bu şekilde söyleyebiliriz. Hangisi, hangi fonksiyonlarınkini alamadığımızı anlatmış olduk ama hangisini alabileceğimizi de buradan çıkarabilir, çıkarabilmiş olduk. Evet, e, bu video bu kadar olsun. Bir sonraki videoda artık türev alma teknikleri nelerdir, nasıl e, kolay yoldan türev alınır, uzun uzun e, yazıyorduk yukarıdaki formüle göre. Bunlar için bazı kolay yollar çıkarmaya çalışacağız. Bu konuyu inceleyeceğiz. E, öyle diyelim, evet.